Bu eğitim filminde sizlerle düzlemsel yüzey ve dolgu yüzey komutlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bir sketch açıyorum. Şu şekilde iki farklı profil çizdim ve sketch'ten çıktım. Düzlemsel yüzey deyip sketch'in herhangi birine tıklarsanız eğer gördüğünüz gibi iki sketch'i de yüzey olarak örüyor program. Şu şekilde örebiliyorsunuz. Sildim. Ön düzleme bir sketch açıyorum. Şuradan dikdörtgen komutunu çalıştırdım. Sketch'ten çıktım. Ekstrüzyon yüzeyiyle şuraya yüzey ördüm. Yine elinizde böyle bir yüzey mevcutsa düzlemsel yüzey komutuyla gelip buradaki kenarları tek tek seçmeniz suretiyle <clears throat> bir yüzey örme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı aşamada gelip arka yüzeyleri tek tek seçerseniz gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Çünkü bunun nedeni düzlemsel yüzeylerde eğer kenar seçim işlemi yapıyorsanız o kenarlar aynı yüzey üzerinde olmak zorunda. Gördüğünüz gibi hatayla karşılaştım. Onun için son yapmış olduğum yüzeyleri buradan tek tek siliyorum. Gördüğünüz gibi buraya bir yüzey attım. Eğer ki siz gelip arka tarafa da aynı mantıkla yüzey örmek istiyorsanız tekrar komutu çalıştırıp dört kenarı seçip onay vermeniz gerekiyor. Şimdi dolgu yüzeyindeki mantık nasıl çalışıyor peki? Yeni bir doküman oluşturuyorum. Düzlemsel yüzey değil de işin içerisine biraz ayrıntı katabiliyorsunuz. Dik bakan sağ düzlem örneğin. Buradan spline komutuyla şöyle bir ayrıntı kattım işin içerisine ve sketch'ten çıktım. Bakın. Dolgu yüzeyi diyorum. Önce iki boyutlu sketch'imi seçiyorum buradan. Bu şekilde onay verirsem sanki düzlemsel yüzey komutunu uygulamış gibi oluyorum. Yalnız burada bir fark var. Kısıtlama eğrileri eklersem eğer bu şekilde bir formlu bir yüzey elde edebiliyorum. Temas, teğet ki bu örnek için mantıklı değil teğetlik seçeneği ve eğrilik seçeneği. Diğer eğer burada karmaşık bir yüzey işlemi olsaydı eğer o aradaki geçişleri teğetlik veya eğrilik sabit tutarak gerçekleştirebilirdiniz. Ve son bir seçenekten bahsedelim. Eğer seçmiş olduğunuz buradaki sketch elemanlarının ters tarafları size denk gelirse lütfen buradan alternatif yüz seçeneğiyle diğer elemanınızın diğer tarafını seçim yapabilirsiniz kolaylıkla. Onay verdiğinizde gördüğünüz gibi şu şekilde elimde dolgu yüzeyi komutuyla oluşturulmuş bir yüzey mevcut.